I am ready.
Vay be, kimse fark etmedi.
Vallahi de.
Bakmıyordum ki oraya.
Neyse, geçmiş olsun. Kimse karşı çıkmadığına göre bir sürprizle karşılaşacaksınız.
Ne?
Normal mi?
Al işte.
Hayır, normal değil.
Al işte.
Normal olmasını değil.
Easy mi?
Hayır.
Hayır. First person kilitledi.
F P S.
E, kimse karşı çıkmadı.
Hmm. Görmedim.
Görmedim ki. <laughs>
Neyse klavye mouse'a artık. Klavyene mouse'una kurban.
Yok, öyle bir şey yapmadım.
Aa, yapmamış.
O panik size yeter.
Al işte.
Emre, o nasıl bir geliş öyle?
Öyle bir geliş.
Kendisi düşecek şimdi.
Emre.
Efendim?
Amaç.
<laughs> Ne amaç ne? Ne amaç ne?
Allah.
Seninkinin aynısı.
Geri git, geri git. <laughs> Oha. Emre.
Kaan.
Yalnız şu anda beni ittirirsen sana...
<laughs> Edir de gitti.
<laughs> İkimiz de gittik. Geçmiş olsun.
Neyse, benimkinin parası sana girdi.
Olsun.
Kurtulan benimki oldu.
Benden para gitmedi yalnız şu anda. Oha, ölüyordum.
İçimize bombayı sen mi attın?
Evet.
Arkadaşlar öyle şeyler yapmayınız.
Ben ne kadar sürede patlayacak diye merak ettim.
İçimizde bomba mı var?
Buna bir kişi mi binecek ya? Ben boşa mı geliyorum buraya? Ya niye bütün jetleri patlatıyorsunuz?
Hı hı. Hakikaten kim patlattı ya o jetleri?
Ben ellemedim.
E kaldım ben burada.
İşte.
Ya arkadaş.
Niye patlattınız ki jetleri?
Benim güldüğüm şey senin tepkin Emre.
Oo, yalnız bana niye saldırıyorlar?
Ne yapamıyorsun?
Kurtulamıyorum, öldürecekler beni.
Lan bir yere.
Nereye saklanayım? Her taraftan geldi adamlar. Al sana.
<laughs> Oho Emre.
Ya
Orada şey deme.
bende mi şimdi suç?